Sığacın kapasitif reaktansı bobinin indüktif reaktansı birbirine eşitlendiğinde rezonans durumu oluşur. Bu durumda devrenin empedansı en küçük değerini aldığından akım en büyük değerini alır. Bilge lamba, sığaç, bobin ve alternatif akım kaynağıyla şekildeki elektrik devresini kuruyor. Bilge devrede bobinin direnci sığacın direncinden küçük olduğunda lamba parlaklığını artırmak için bir güç işlemlerinden hangilerini tek başına yapmalıdır? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza veya şıklarımıza geri dönelim. Arkadaşlar alternatif akım devresinde saf dirence biz arkadaşlar ohmik direnç diyoruz. Şuradaki lambanın direnci R ile gösterilir ki saf dirençtir. Sığaç arkadaşlar sanal direnci X C ile gösterilir. Kapasitif reaktans. Bobinin direnci X L ile gösterilir. O da arkadaşlar indüktif reaktans. Peki nasıl ki arkadaşlar e, doğru akım devrelerinde toplam direnç varsa alternatif akım devresinde toplam direnç vardır. Toplam direnci şöyle gösterilir. Arkadaşlar saf direnç yana doğru R ile gösterilir. Bobinin direnci yukarı doğru X L ile gösterilir. Kondansatörün direnci de onun tam tersi X C ile gösterilir. Peki R dediğimiz onun da birimi ohm. Bobinin direnci de ohm. Kondansatörün direnci de ohm'dur. X L'nin arkası denklemi W çarpı L'dir. W açılı L de indüktans olur. X C'de arkadaşlar kondansatörün direnci de bir bölü tam tersi W çarpı C'dir. W açılı C'de arkadaşlar her kondansatörün bir sırası vardır. Peki daha açık. Arkadaşlar açı formülü X ile eşittir. W iki pi bölü T ya da iki pi F'tir. Siz frekansı artırırsanız bobinin direnci de artıyor. Doğru orantılı. Bir de burada X C eşittir bir bölü iki pi F çarpı C'dir. Peki bunların toplam direnci vektör olarak toplam dirence biz empedans diyoruz ve empedansı da Z ile gösteriyoruz. Z dediğimiz empedanstır ve alternatif akım devresinde toplam veya total dirençler vektör olarak bulunur. Direncinden birimi ohm olduğu için aynı şekilde bunun birimi ohm olarak kullanılır. Peki elektrik akımında V formülü varsa alternatif akımda da V eşittir I çarpı Z formülü kullanılır. Volt dediğimiz etkin gerilim. Şurası etkin akım. Z dediğimiz toplam direnç. Peki şimdi soru üzerine gidelim. Arkadaşlar e, direnç ne kadar en azsa, yani empedans değeri azaldıkça, direnç değeri azaldıkça devreden geçen akım artar. Akım artıkça varsa lambanın parlaklığı en parlak olur. Peki direncin en küçük olması için X L'nin X C eşit olması gerekir. Eğer X ile X C eşitse bunlar birbirini götürür. Devredeki toplam direnç yalnız R kalır. Direncin en küçük olduğu yerde akım en büyük, arkadaşlar lambada en parlak yanar. İşte bobinin direncinin kondansatörün direncinin eşit olduğu ana biz rezonans durumu diyoruz. Peki rezonans durumunda direnç değeri toplam direnç en küçük, akım en büyüktür. Akım en büyükse varsa o devrede lamba en parlak bu durumda ışık verir. Peki arkadaşlar şu an için yapılacak şimdi sorumuza geri dönelim. Bu kadar mini konu anlatımı yaptıktan sonra bobinin direnci arkadaşlar bobinin direnci X L ile gösterilir ki ona indüktif reaktans deniyor. Bobinin direnci kondansatörün direncinden küçükmüş. Peki arkadaşlar onları birbirine eşitlememiz gerekir ki devrede toplam direnç en küçük, akım en büyük, varsa lambada en parlak yansın. Peki burada yapılacak işlemler hangileri tek başına yapılabilir? Bir, kaynağın frekansı artmalı. Arkadaşlar kaynağın frekansı deyince frekans e, buradaki arkadaşlar bobinin direnci frekansa doğru orantılı. Kaynağın frekansı artırdığınız anda bobinin direnci küçüktü artar. Kaynağın frekansı artınca bobinin direnci artıyor ama kondansatörün direnci tam tersi azalmış oluyor. Çünkü frekansı artırınca kondansatörün direnci azalır. Biri artıyor, biri azalıyor. Birbirine eşit olur, birbirini götürebilir. Minimum empedans olur, akım en büyük olur ve lamba parlaklığı en büyük olur. Birinci ifademiz doğru. İki.
Sığacın levhaları arasına yalıtkan koyulmalı. Arkadaşlar bir sığacın sığası C ile gösteriliyordu ki kapasitesi. C de fiziksel özelliklerine bağlıydı. Epsilon sıfır A bölü D'dir. Peki şöyle bir sığayı veya kondansatörü çizsek, onun levhalar arasına yalıtkan koyduğumuz anda arkadaşlar havayken yaklaşık yalıtkanlık değeri birdir. Araya yalıtkan koyduğunuz anda E sıfır değeri kesinlikle artar. Yalıtkan bir malzeme konulduğunda yüklenme daha artıyor. E sıfır değeri artınca C değeri artar. C değeri arttıkça, S değeri arttıkça kondansatörün direnci azalır. Kondansatörün direnci azaldıkça birbirine eşit olup devre rezonans haline gelebilir. İkinci ifade doğru. Ve üç. Bobinin içine demir çubuk sokulmalı. Arkadaşlar bobin derken burada bobinin bir direnci vardı. Peki bobinin direncinin formülü X ile eşittir W çarpı L'dir. Bunun içerisine demir, bobin içine demir çubuk koyunca L'si nasıl değişir? Arkadaşlar her bobinin bir L indüktansı vardır. Peki L indüktans da birkaç tane kavrama bağlıdır. Bir, bobinin arkadaşlar sarım sayısına bağlıdır. Ne kadar sararsanız e, L direnci ya da indüktansı o kadar büyük olur. Sarım sayısına bağlıdır. İkincisi telin yapıldığı ortama bağlıdır. Üçüncüsü tabii ki bobinin hangi malzemeden yapıldığı cinsine bağlıdır. Ve en önemlisi bunun içerisinde konulan maddeye bağlıdır. Demir çubuk koyduğumuz anda demir ferromanyetik maddedir. Etrafındaki manyetik alan çizgilerin kendine doğru çeker, akıma karşı bir tepki olur. Yani demir koyduğumuz anda bobin içine L değeri arttığı için bobinin direnci artar. Küçük de bobinin direncini artırınca devre rezonans haline gelip toplam direnç en küçük, akım en büyük, lambada en parlak haline gelebilir. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkı bir iki üç E'dir.